Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Brawl Stars'ı oyun oynayacağız. Bugün kanalıma abone olun, like edin. Hedefimiz beş yüz, sonra bin, iki bin, üç bin'e gireceğiz ama bu videoda beş yüz yaparsam bitecek. Kısa olsun. Çünkü arkadaşlar video tencere falan sesi yansarsa affedersiniz ses. Çünkü balkonda oynuyorum. Ama yani konuşan ses geliyor, o yüzden sıkıntı olabilir. Devam. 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 Lan dönüyor kendi etrafında. Evet. Oyunun amacı birinci olmak. Size iyi da oynayabilirim. Bu videonun devamı gelmesi için bu videoyu hadi altına. Hadi kanal rekoru değil de kanal rekorumuz oyun. Oyun sesini kısalım biraz sonra. Şimdi arkadaşlar benim bu ama onu yani sonradan önceden birazcık oynadım. O yüzden bayağı yüksek. Hedefimiz bu adam. Bak şu an yanımda gördüğünüz Babdas'ı öldüreceğim. İkinci çünkü. İkincinin yanında durmak şey getirir. Ama yine de duracağım. Birinci. Birincinin yanına gidiyorum. Ya tamam, birinci öldürsem birinci olursun. Ay oy oyun kastı. Birinci birinci. Şu an ani bir dönüş yaptım. Geçtin hop. Ay arkadaşlar tek yapamadım. Neyse yüz otuz sekiz iyi rakam. Arkadaşlar bir yere gidiyorum. Hadi şey o yere gidiyorum yani, daha yeni cenabetlik konuştum ya. Gerçek oldu. Tövbe tövbe. Bak. Benim dedi geliyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl ölür onu gösterdim. Baptas. O nasıl isim? Aha daha yeni beni öldüren adam. Tuttum seni. Ama bu her zaman. Şu an Battas'ın yanına gidiyoruz. Bu. Evet. Battas'ı öldürürken El Fatiha okuyoruz. Battas'a bir El Fatiha.
Evet, benimdir tek yükler benim. Aynen arkadaşlar, şu an ikinciyiz. Cenceli de öldürürsem video biter. Ama yani bayağı üç dakikalık oldu. Arkadaşlar on yani dakikalık şey diyor ki yani git beş yüz. Ay, ben yine de korktum yüksel'e. dört yüz altmış bir megabayt. Şu an hadi. Ya ben niye takip ediyorsunuz? İkinciyim ben, ikinci. Cenceli öldürmem lazım. Ay. Hadi bakayım. Video bitti diyecektim. Bitti bitti. Video bitti arkadaşlar. İlk rekorumuz kaç? Evet, gördüğünüz sıyırılır. Arkadaşlar ilk videodaki rekorumuz sekiz yüz gibi. Ay yedi yüz gibi. Doğru reis. yedi yüz evet. Bugünlük video bu kadardı. Hemen dur şunu da öldürürsem yaparım sekiz yüz. Hop. Aynen bir sekiz yüz daha yaptım. İkinci de gelsin, babaları gelsin. Hedefimiz bin şu anlık. Hadi bugünlük bin yapayım. Ama ölürsem video biter. O yüzden ölmemeye çalışacağım. Gördünüz mü? Hop. Aha. Yerdeki kırıntılar topla Abdurrahman. Hedef. Let's go. Evet arkadaşlar, bir yaptım. Öldüreceğim kendime. Gel. Heh. Aynen. Arkadaşlar bugünlük de böyleydi. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Bay bay.